Merhaba arkadaşlar. Bakın ben ne buldum. Bu baya nadir bir şey. Bu yüzden yani ben de olup olmayan baya abandım. Şimdi kıracağım. Evet arkadaşlar, şimdi kırıyoruz. Normalde baya yavaş kırılıyor ama ben de sandık kırıcılar olduğu için baya yani breakables'ı neredeyse maxladım. Birkaç şey kaldı. Bu sandıkta bayağı maxlamama yardım edecek. İçinden ne çıktığını nasıl siz de görün istedim. Videoyu kesiyorum. Çok zamanlı yemek istemiyorum. Arkadaşlar kırılmasına çok az kaldı. Breakable ve bayağı bir şey çıktı. Param da bayağı arttı. Sonraki videolarda görüşmek üzere.